Bu ülkenin ekmeğini, suyunu biz dağıtıyoruz. Yemeğini biz pişiriyoruz. Sokaklarını biz temizliyoruz. İnsanlarını bizler giydiriyoruz. Toprağını biz sürüyor, ekinini biz topluyoruz. Yuvaları, okulları, yolları bizler inşa ediyoruz. Kimin başı sıkışsa biz koşuyoruz. İyi günde de, kötü günde de hep birlikteyiz. Biz emekçileriz. Bu ülke biziz. Biz T K P'yiz. Biz geliriz, her şey değişir.
Her şey değişir.
Zeynep Ünal ben. Ankara birinci Bölge T K P Milletvekili adayıyım. Bir bahar şenliğinde tanıştım Türkiye Komünist Partisi ile ve tanışır tanışmaz da zaten gönüllü oldum. Sosyalizmle yönetilen ülkeler nasıl olur? Sosyalizm geldiğinde biz kadınların, biz emekçilerin haklarının nasıl savunulacağını anlatmaya başladım öğrendiğim kadarıyla. Gittiğim her yerde, gittiğim her bakkalda, her markette, tanıdığım herkese Türkiye Komünist Partisi'ni, Türkiye Komünist Partisi'nin semt evlerini, Türkiye Komünist Partisi'nin kadın dayanışma komitelerini anlatmaya başladım. Bu dayanışmayı, bu örgütlülüğü büyütmek için de milletvekili adayı olmaya karar verdim. Ev emekçisiyim ben. İki tane kızım var. Ev emekçi kadınlarının yok sayıldığı bir ülkede yaşıyoruz aslında biz. Hiçbir sosyal güvencesi olmayan ev emekçi kadınların da sesi olmak istedim bu süreçte. Ve diyoruz ki biz yönetiriz. T K P gelir, her şey değişir diyoruz. Bütün emekçilerin yeri Türkiye Komünist Partisi. Tabii ki Cumhuriyet değerlerimiz de bu dönemde yok sayıldı. Laiklik de kalmadı ülkemizde, Cumhuriyet de kalmadı. Her yerde din istismarı, tarikatlar, cemaatler. Beni iten en büyük nedenlerden biri de çocuklar. Çocukların gerçekten eşit eğitim alması gerektiğini düşünenlerdenim. Eğitim kesinlikle satılamaz. Eğitim parayla alınamaz. Bütün çocuklar, bütün gençlerin eşit eğitimden yararlanması gerekir. Sağlık hizmeti gene aynısı. Barınma gene aynısı. Bunların hepsini de sosyal yöneti-, yönetilen bir ülkede gerçekleştirebilirdik. Ve ben de burada emek vermek istedim. Burası benim yerimdi, emekçilerin, özellikle emekçi kadınların yeriydi.
Herkes T K P gönüllüsü olsun, herkes bulunduğu yerde örgütlensin. Bunu gerçekten artık büyütmek istiyoruz. Bir oy Erdoğan gitsin diye, bir oy Türkiye Komünist Partisi emekçilerine istiyorum. T K P gelir, her şey değişir.
Bu ülkenin ekmeğini, suyunu biz dağıtıyoruz. Yemeğini biz pişiriyoruz. Sokaklarını biz temizliyoruz. İnsanlarını bizler giydiriyoruz. Toprağını biz sürüyor, ekinini biz topluyoruz. Yuvaları, okulları, yolları bizler inşa ediyoruz. Kimin başı sıkışsa biz koşuyoruz. İyi günde de, kötü günde de hep birlikteyiz. Biz emekçileriz. Bu ülke biziz. Biz T K P'yiz. Biz geliriz, her şey değişir.